Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlarım. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle beraber 3 tane kule hazırladım 30 blokluk yüksekliğinde. Bunlardan aşağı atacağız arkadaşlar. Bakalım hangisi beni kurtarır? Yatak mı? Sarı yün mü? Yoksa arkadaşlar kırılmaz, kırılmaz cam mı? Ama ilk önce bir game mode 0'a geçeyim. Slash game mode 0. Geçtim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, hiçbiri de beni kurtarmayabilir. Anladınız mı?
Buraya kadar anladınız mı?
Neyse arkadaşlar, devam edelim. 2 dakika sorunumuz vardı. Arkadaşlar, şimdi ilk kulemizden başlayalım isterseniz. Yatakların üzerine atlayacağım. Oo, çık çık bitmedi. Yatakların üzerine atladım. Oo, kurtuldum arkadaşlar. Merdiven varmış ya burada da. Şimdi de arkadaşlar sarı yünün üzerine atlayacağım ama buradan ben bir spawn point alayım. Evet, spawn point'imizi aldık. İkinci kulemize çıkıyoruz arkadaşlar şu anda da. Sarı yünün kurtarabileceğini pek sanmıyorum arkadaşlar. Hem bu kurtardı diyelim arkadaşlar. Bu kurtarsa bile şeyde kesin ölürüm arkadaşlar. Kırılmaz camda. Atlıyorum arkadaşlar. Atladım. Öldüm. Ya arkadaşlar, yine burada doğduk. Orada spawn point alamadık demek ki. Neyse arkadaşlar, ben yerimize gidip hemen geliyorum. Arkadaşlar, bulamadım yerimizi ama baştan kırılmaz cama atlayabileceğim bir kule inşa ettim. Atlayalım hızlıca. Atladım. Atlayamadım, atladım. Yine öldük arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, siz abone oldunuz mu bu arada? Arkadaşlar, gitmeden bir abone olsanıza.
Abi efendim.
Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşürüz hep. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.